Merhaba arkadaşlar, ben Güzel. Gördüğünüz gibi World War Polygon devam edeceğiz. Evet, 3-4 gündür World War Polygon, yani World War Polygon videosu gelmiyordu. Çünkü diğer videolar çekiyordum mesela. The Walking Zombie, Underworld of Flies, yani öyle öyle videolar çekiyordum. Warzone'da kalmıştık en son. Yani boss'u geçmiştik. 12. şeydeyiz. Ha. Go. Yine reklam. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Reklamsız olur mu? Tabii ki de olmaz. Evet arkadaşlar, en son buraya gelmiştik. Hoppa. Ölmedi. Hop. Of. Dursana oğlum. Evet. Bir öldüremem peki. Öl lan. Heh. Öldü. Mermi tazeleyelim. Ve biraz da yine manzara. Evet arkadaşlar, yani arkadaşlar bu arada yani ben videoyu çekiyorum, yüklemesi yarına kadar. Yani onun için söyleyeyim. Tekrardan söyleyeyim yani. Bunu bir vuramıyoruz ya. Bütün mermimi harcattım ben el alayta. Evet. Evet, yine İngilizcem mükemmeldir. Bak şurada pusuyor. Mermimi değiştireyim, direkt alacağım. Canım çok azalmış. Hoppa. Benzini al diyor. Tamam. Take. Al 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 al. O bayağı bir benzin aldık. Gidiyoruz. Aha. Köpek. Lan köpek. Yardım etsene. Ha dur oğlum, sen öldün. Help. Öldür köpeği, öldür. Köpek beni.
Ölürsün işte, öyle olursun. Vur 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 vur. Hep ben mi savaşırım be? Hı? Ölüyorum ölüyorum. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Lütfen lütfen. Heh, gel şimdi. Nane yemedin mi? Yedin mi? Yedin. Biraz mermi tazeleyelim. Oğlum iki kişiyle mi savaşıyoruz? Aha 8 mermimiz kalmış. Aha. Neyle savaşacağız? Hoppa. Mermimiz kalmamış. E K. O ne biçim bir silah lan? Nice. Oğlum bir görev 4 dakika. O yüzden yani videolarda 1, 2, 3 görev yapabiliyorum.
Bu oyunu oynamak oldukça zor. 5 milyon savaşçı.
Lan reklam gelmiş, haberim yok. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Büyük ihtimalle bu video pek izlenmeyecek. Yine de çekiyorum ama. Belki izlenir diye. Bu arada arkadaşlar ben silahlarımı yükseltip geliyorum yani. Silahlarım çok güçsüz olduğunu fark ettim. O yüzden yükseltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir silver coinslerden harcadım yani. Thompson'ı falan, Kar 98'i, kaskı falan güçlendirdim. Bir şey kaldı, yelek kaldı. Onun için de 1250 silver coins lazımmış. Evet arkadaşlar, göreve gidelim. Allah'tan tur tur yani mermiler değişiyormuş, yoksa yani 100. Aa, ne olacak şimdi? He. Of, vurdum vurdum. Tak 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 tak. Of, nasıl değindirdim ama. Heh. Oğlum tam ölmedi. Of. Vur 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 vur. Heh. Öldü. Tak. Hoppa. Lan.
Daha gelmeden öldürüyorum, anlıyor musun yani? Nasıl bir üst levelim ben? Video kaç dakika oldu lan? Bu arada arkadaşlar The Walking Zombie, yani çektiğimiz The Walking Zombie'nin yani o ikinci oyunmuş. Yani yapımcısının o oyunun birinci oyunu varmış. Yani istiyorsanız çekelim ama yani biraz hoşlanmadım yani. Direkt bu oyun gibi değil yani. Yani The Walking Zombie gibi kaliteli değil yani. Her reklam. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Oo, büyük kasa. Nice. Bir dakika. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Yeleğimi yükseltip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeleğimi yükselttim. Şimdi 14'e geçelim. Go. Evet. Yine reklam. Evet arkadaşlar. Görevimize başlayalım. Oğlum EE Gun diye bir isim mi olur ya? Yine mi uçak yok edeceğiz? Aha, buraya dynamite koyduk. Orayı patlatacağız. Ay, burada düşmanlar mı çıkacak şimdi? Ve görev bittiğinde de o bomba patlayacak mı? Ne yapıyoruz? Ha. Oha yani. Götünden de çıkartmazsın, affedersin de. Nerede? Ha, bu mu? Uf, 270 buldum. Oha, üçlü. İlk önce güçlüsünü indirelim de sonra. Evet. Adam oradaydı. Heh. Ve çabuk mermi tazele. Mermi değiştir. Hadi hadi hadi. Aha. Dört. Dörtlü. Vur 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 vur.
Çabuk çabuk. Sadece bu adam kaldı. Bu da keyfine yani gelirse. Evet. Buradan mı sıkayım istiyorsun adamı? Evet. Evet, adam gelirse ben onu öldüreceğim galiba. Adam çünkü gelmiyor yani, geleceği yok. Kanka ya, kaç saattir seni bekliyorsun. Keşke gelseydin. Kanka gitme gitme gel. Ne kadar da deli arkadaşlarım var. Ben gidiyorum, gel diyorum, gelmiyor. Büyük ihtimalle yine reklam gelecek. Evet. Evet arkadaşlar, kasamızı açalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kasadan bir bok çıkmadı zaten. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.